Herkese merhaba. Ne Nedir adlı serimin bu yeni içeriğinde metafizikten bahsedeceğiz. Konuya girmeden önce bu serinin amacına çok kısa değinmek isterim. Din nedir ile başlayarak hepimizin bildiğimizi düşündüğümüz ama aslında tam anlamıyla kavrayamadığımız için düşünce sistemimizde ve bakış açımızda boşluklar yaratan bazı kavramları kısa ve öz bir biçimde açıklamanın önemli olduğunu düşündüm. Çünkü basit gibi görünen bu temel kavramları ancak net bir şekilde kavrayabilirsek inşa etmeye çalıştığımız algı seviyemize sağlam bir temel sağlayabilirler bence. Eğer henüz izlemediyseniz önceki videolara ve Ne Nedir adlı playlistime göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu videonun konusuna odaklanalım. Metafizik nedir? Metafizik geleneksel olarak varoluşun doğası, uzay ve zaman, Tanrı'nın varlığı veya insan ruhunun ölümsüzlüğü gibi en genel ve soyut sorularla ilgilenen felsefe dalı olarak tanımlanır. Bu nedenle metafizik, deneyimin belirsizliklerine karşı kanıt olarak dünyanın kapsamlı bir hesabını sunmaya çalışır. Metafizik terimi Yunanca sözcüklerden türetilmiştir. Fizikten sonraki çalışma anlamına gelen ta meta ta fizika ya da başka bir deyişle Aristoteles'in fizik kitabından sonra kayıp bir kütüphanede bir araya getirilen risaleleri. Bilindiği gibi Aristoteles'in kendisinin birinci felsefe adını verdiği metafizik çalışması bu konudaki en eski incelemelerden biridir ve tüm Batı felsefe tarihi üzerinde muazzam bir etkiye sahiptir. Ayrıca fusis veya doğa çalışması olarak tanımlanan fizik tarafından kullanılan ve kategorilerin sistematik bir açıklamasını sunduğu için fizikten sonra geldiği söylenebilir. Bu anlamda meta dil, dil için neyse metafizik de fizik için odur. Bu kitabın kalbinde şu üç soru yatar. Varoluş nedir ve dünyada ne tür şeyler vardır? Doğal dünyada kendimizde gördüğümüz değişime rağmen şeyler var olmaya nasıl devam edebilir? Ve bu dünya nasıl anlaşılabilir? Uzun süre felsefenin en asil dalı olarak kabul edilmesine rağmen metafizik yirminci yüzyılda çeşitli çevrelerden saldırılara maruz kalmış ve varlığı sorgulanmıştır. Bir yandan doğa bilimlerindeki gelişmeler, uzay ve zamana ilişkin soruların artık spekülatif filozoflardan ziyade matematikçilerin ve teorik fizikçilerin meselesi olduğunu söylerken, öte yandan felsefenin kendi içindeki gelişmeler ve özellikle dilsel dönüş olarak adlandırılan şey metafiziğin geleneksel kaygılarını genellikle dilin yanlış kullanımından kaynaklanan sorular olarak görüyor. Viyana çevresinin mantıksal pozitifistleri için metafizik, Tanrı vardır gibi spekülatif veya doğrulanamayan ifadeler için kullanılan aşağılayıcı bir terimdir. Analitik felsefe ve sıradan dil felsefesi ile ilişkili teorisyenlerin çoğu için metafizik problemler dilin muğlaklığının bir üründür. Bu gelenekten gelen filozoflar için felsefenin görevi, felsefeyi metafizik sözde sorunlardan kurtarmak için daha iyi bir dil anlayışıyla kavramları daha iyi anlamaktır. Jacques Derrida ve yapı sökümü uygulayıcıları metafizik veya batı metafiziği terimini felsefenin kendisiyle eş anlamlı olarak kullanır ve Bunun logosentrizmin en tehlikeli tezahürü olduğunu söylerler. Umarım bu içeriğin bakış açınıza bir katkısı olmuştur. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.